Hepimiz evde veya arkadaşlarımızla birlikteyken kendimizi mutlu hissetmek isteriz. İş yerinde de aynıdır. Hepimiz güvenilir ve işbirliği içinde bir ortam isteriz. Rahat bir çalışma ortamına katkıda bulunan pek çok davranış vardır. Saygı, işbirliği, kibarlık, nezaket ve iyi davranışlar bunlardan sadece birkaçı. Bu davranışların tümü nezaket olarak tanımladığımız kavramı oluşturur. Ancak herkes başkalarına saygı göstermenin önemini anlasalar bile stres, iş yükü, son teslim tarihleri ve günlük hayatın zorlukları gibi etkenler bazen diğer insanları üzen veya inciten davranışlara, jestlere veya kelimelere neden olabilir. Bu tür incitici davranışlar nezaketsizliğin örnekleridir. İş yeriniz, farklı kültürlerden ve değerlerden gelen insanların bir araya geldiği benzersiz bir ortamdır. Bazen bir kişinin davranışını yorumlama şekli kişiden kişiye değişebilir. Tıpkı kötü bir şaka gibi. Hepimiz bir noktada ya nezaketsiz bir davranışa maruz kaldık ya da kendimiz bu tür bir davranışta bulunduk. Bazı davranışlar nezaketsizliğin doğrudan örnekleridir. Bir meslektaşla dalga geçmek, hakaret etmek, arkalarından konuşmak ya da yaptıkları işi küçümsemek gibi. Diğer jestler veya davranışlar ise biraz daha az barizdir. Sürekli geç kalmak, birisi konuşurken cep telefonuna bakmak, insanların sözünü kesmek, küfür etmek ya da kaba dil kullanmak gibi. Ayrıca etrafı dağıtıp başkalarının toparlamasını beklemek, aletleri veya ekipmanları yerine koymamak, başkalarını rahatsız etmek veya insanlara bağırmak da buna dahildir. Bu jestler ve davranışlar kasıtlı olarak zarar vermek için yapılmasa da iş ortamınızı yine de etkiler. Nezaketsiz davranışların maruz kalanlar üzerinde pek çok olumsuz etkisi olabilir. Özgüvenlerini kaybetmelerine, kendilerini yalnız hissetmelerine neden olur. Stres ve kaygı yaratır. İş kazası riskini artırır, depresyona, işe devamsızlığa ve hatta işten ayrılmaya yol açabilir. Ayrıca nezaketsiz davranışlar bir savunma mekanizması olarak başka bir nezaketsiz davranışı doğurabilir. Çatışmaya giren her iki taraf da bu durumun olumsuz sonuçlarını yaşayabilir ve çözülemeyen bir çatışma taciz riski oluşturabilir. Ancak durum taciz aşamasına gelmeden önce bile nezaketsizlik bir formal şikayete yol açabilir. İşvereninizin müdahale etmesi gerekir ve bu durum iş yerinizi veya vardiyanızı değiştirmeniz gibi idari önlemler alınmasına neden olabilir. Hatta uyarı, askıya alma ve işten çıkarma gibi disiplin cezalarıyla sonuçlanabilir.
Bir şirketin temsilcisi, örneğin bir denetçi olarak davranışlarınız çalışanların size dava açmasına sebep olabilir. Sadece nezaketsizlikten dolayı bile. Evet, bu bir yasal zorunluluktur. İşvereniniz beklenen davranışları, kabul edilemez davranışları ve bunların sonuçlarını açıkça belirtmek zorundadır. Bu bilgiler davranış kuralları veya taciz önleme politikası içinde yer almalıdır ve tüm çalışanlar erişebilmelidir. İşvereninizin bu politikayı doğru anladığınızdan emin olması ve gerektiğinde hatırlatması gerekir. Bir şeyin net olmadığı durumda soru sormaktan çekinmeyin. Uygunsuz davranışı küçümsemek ve bunun bir sonucu olmayacağını düşünmek cazip gelebilir. Zamanın her şeyi düzelteceğine inanmak ya da kendinizin veya başkalarının davranışlarını zor bir dönemden geçtiğiniz için mazur görmek isteyebilirsiniz. Ancak hızlı hareket etmek önemlidir. Mümkünse durum büyümeden sizi rahatsız eden şey hakkında kişiyle konuşun. Sakin olun ve başkalarının önünde konuşmaktan kaçının. Doğru zamanı ve yeri seçin. Olgulara bağlı kalın ve varsayımlardan kaçının. Eğer nezaketsiz davranışlar devam ederse, durumu belgelemeniz ve durumu görüşmek üzere amirinizle bir araya gelmeniz gereklidir. İşvereninizin müdahale etmesi, durumu düzeltmesi ve bir çözüm bulması onun sorumluluğudur. Tüm meslektaşlarınızla nezaketle davranmak, herkesin çok iyi anlaştığı bir arkadaş çevresi yaratmak anlamına gelmez. Nezaket, meslektaşlarınıza saygı göstermek anlamına gelir. Sağlıklı bir çalışma ortamını yaratmak ve sürdürmek için herkesin katkısına ihtiyaç vardır. Ancak bu şekilde herkes kendi gibi olabilir.